Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Bugün size seramın iç mekan bölümünü çekmek istiyorum. İç mekan çiçekleri olan bölümünü diyelim. Şöyle bakın. Çeşitlerimiz. Tabii ben yine kendi zevkime göre alıyorum çiçekleri. Şöyle bakın, çok güzel bir orkidem var. Değişik, yuvarlak değil, daha sivri uçlu yaprakları. Bu daha yuvarlak. Şöyle bakar mısınız şunun güzelliğine arkadaşlar? Bunlar küçük boy mini orkide. Bir de sarı rengimiz var. Sonra geçiyorum büyüklerime. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Bu çilli kızım. Bol bol çiçekleri olan çok güzel büyük bir orkidemdir. Şuradan yine bir güzellik. Burada büyük yapraklı bir orkidem var. Çok güzel, iki renk ve bol çiçekleri olan yine. Bakar mısınız? Çift dallı orkidelerim ama üzerlerindeki çiçekler çok yoğun. Ve şu güzelim. Bakın. Bu çiçekler hepsi bir orkidede arkadaşlar. Bu kadar güzel olabilir mi? Evet. Ve geçelim calathea türlerime. Bunları biliyorsunuzdur. Özel türdür. Bunlar dua çiçeği denir. Alt yaprakları şöyle bakın koyudur. Gündüzleri kendini aşağı doğru yapraklarını salar. Akşam olduğu zaman toplanır. Bu da aynı şekilde akşam olduğu zaman şöyle yapraklarını büker. Gündüzleri ise açılır. O nedenle de adı dua çiçeğidir. Şurada bakın flamingo çiçeğim. Yine fil kulağım. Alokasya. Şu da bir Monstera'nın sarmaşık, sarmaşık değil de sarkan türü diyelim. Şöyle bakın, çok güzel bir türdür. Evet, şuraya geçelim. Yine bir iç mekan çiçeği, çok güzel yeşil sarı. Bunun adını bilmiyorum arkadaşlar. Yeni geldi. Evet, bir dua çiçeğimiz daha, farklı bir türü. Çok güzel yaprakları vardır. Şu yaprakların güzelliğine bakar mısınız? Formuna. Ve küçük sarı sarı çiçekler açıyor arkadaşlar. Evet, bakın.
Ben sadece yaprakları o kadar güzel ki hiç çiçeklerini fark etmemiştim. Bu da başka bir türü. Bu da çok güzeldir. Bayılıyorum buna da. Yine bakın altı şöyle yaprakları dediğim gibi geceleri toplanıyor. O kadar güzel bir görüntü var ki arkadaşlar. Burada bir monsteram var. Bir tane yaprağı yırtık arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bakın yeni açtı ve yırtık çıktı. Çok güzel. Monstera'nın özelliği biliyorsunuz. Yapraklarının ortalarında delik olması. Şöyle bakın bir sarmaşı, sarkan bir türüm yine var. Böyle alayım biraz. Evet. Buraya böyle bunları astım. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar karşıda kaktüs bölümüm var. Bu tarafım iç mekan çiçeklerim. Beni sürekli takip eden dostlarım biliyordur. Burasını sonradan yaptım. İlk önce kaktüs sukulent bölümüm vardı. Sonra arkadaşlar istek üzerine, müşterilerimin isteği üzerine iç mekan çiçekleri de getirmeye başladım. Ve bakın şöyle türlerim var. Satışta olan. Yine burada göstermek istiyorum. Bunları Emine Hanım'dan almıştım. Emine İmren'den. Pardon arkadaşlar, mesaj geldi. Aşkın gözyaşı pembe. Çok nazlılar. Şöyle bakın çok güzel bir minnak yapraklı telgrafım. Şöyle. Evet, bunlar burada büyüyorlar. Üretim aşamasındalar. Burada yine bir sürü bir sürü türler sarkan. Evet. Şöyle aşağıdakileri de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar her türden getiriyorum. Burada yine üretimde olan türlerim var. Ha evet, bakın şunları da göstermek istiyorum. Bir gün videosunu çekeceğim. Birlikte yine video çekmiştim. Denemiştik büyüyecekler mi diye. Evet, galiba bazıları arkadaşlar büyümeye, üremeye başladı. Bakın şurada tespihlerim var. Yine bir sürü türler, üretimde olan bebişler. Şöyle geçecek olursak yine yeşilliklerim falan filan. Bakın. <clears throat> Çok güzel türlerdir. Yani ben sevdiğim için mi bilmiyorum. Çok severek büyütüyorum. Şurada yine küçük alokasyalarım var. Bunlar da yine mükemmel. Neydi? Aeonium, evet. Aeonium türlerim. Şuraya geçeyim. Bakın menekşelerim.
Ve kaktüssüz olur mu? Bakın çiçeğime. Bu sabah geldim, açmış. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Şöyle bir karşıyı da alayım. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle demeden, videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, yorum bırakırsanız çok mutlu olurum dostlarım. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.